Şimdi Bahama adalarına tatile geldik. Tatil, es- tatil esnasında arkadaşlarla karşılaştık burada. Türkçe konuşuyorlar. Türkiye'den buraya çalışmaya gelmişler.
Nasıl?
Baştan e, sıradan alalım. Sizin isim neydi?
Nihat Acar.
Nihat Acar. Nerelisin?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş. Siz?
Mehmet Şahan. Aynı köylüm benim.
Aynı köylün.
Ee, Serhat Çorumlu. Yavuz Arslan Çorum.
Evet, arkadaşlarla tesadüf burada e, Enka İnşaat'ta çalışıyorlar. Bu arada da Enka'nın reklamı olsun. Tesadüf e, böyle yüz simalarından tanıdım kendilerini ve o arada biz bir ara o arada biz selam verip sohbet edelim dedik. E, video videodan önce de biraz sohbet ettik kendileriyle. Kendilerine burada e, yapmış oldukları işlerden dolayı başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun abi.
E, hoş bulduk biz de.
Hoş geldiniz.
Aşağı yukarı bir iki yüz saattir gezdik. Şu an gemiye bineceğiz. Son anda sizle karşılaştık ama şöyle yapalım. Cemal Koç olarak e, YouTube'a bakarsanız bu e, Cemal Koç olarak YouTube'a ve bu arada iki arkadaşımız daha geldi. Onların da tanıyalım mı? Neydi sizin isim?
Abi.
Abdullah arkadaşımız.
Hasan. Hasan.
Hasan. Şimdi iki arkadaş daha geldi. Burada aşağı yukarı Enka İnşaat'ta yüz kişiye yakın bir grup çalışıyormuş Türk arkadaş olarak.
Hepimiz Türk'üz.
Cemal Koç olarak YouTube'dan bakarsanız daha sonra şöyle bir hafta sonra falan bu videoyu YouTube'dan e, izleyebilirsiniz.
Tamam abi. Teşekkür ederim
Tabii YouTube'un sizin videonuzla beraber değişik videolar da olacak arkada. Ta ha, oradan kendi oradan kendinizi görebilirsiniz.
Görebiliyoruz yani.
Hadi size kolaylıklar gelsin. Başarılar diliyorum. Enka İnşaat'a buradan saygılarımızı iletiyoruz. Sizlere buraları da böyle getirip çalıştırıp ekmek sahibi ettiği için ona da başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Şu anda Bahama Adaları'nı biraz gezdik, dolaştık. Şu anda limana doğru gemiye binmek için devam ediyoruz. Gemilerimiz gördüğünüz gibi arka tarafta oldukça büyük bir gemiler. Biraz önce de Bahama Adaları'nda Enka İnşaat'ın çalışan Türk arkadaşlarıyla görüştük. No, right now, come on. You say everybody.
Hi. Hi. Hi, everybody.
Thank you. <laughs> Oh, I'm sorry. Bu arada e, bay bay yapan turistlerle de böyle bir ufak selamlaştık. Tabii ben kendimi çekiyorum. Onlar kendilerini çektiğim için bay bay yaptılar. Ben de o bay bayları gerçek olsun diye öyle bir yakınlaştık. Şimdi birazdan gemiye bineceğiz. Bir dört beş saatlik bir gezintimiz bitti. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet, kruz gemilerini görüyorsunuz şu an. Maşallah. üç tane futbol sahası büyüklüğünde ve on sekiz katlı gemiler. Şöyle bir yaklaştıralım. Ve şu an herkes gemiye dön-, dönüş aşamasında.